Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün soslu bulgur köftesi var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için öncesinde uygun bir yoğurma kabına iki su bardağı kadar ince bulgurumuzu alıyoruz. Ve yine iki su bardağı sıcak su ile ıslatıyoruz. Bulgurlarımızı şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyoruz. Ve bulgurların suyunu çekmesini ve yumuşamasını bekliyoruz. Bulgurlarımız yeterince suyunu çekip yumuşadıktan sonra şöyle bir dağıtalım. Ardından içerisine bir su bardağı irmik, yarım su bardağı un, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon ve yeteri kadar tuz ilave edelim. Ardından bir yemek kaşığı salça ekleyelim ve bir adet yumurta kıralım. Ve köftemiz hamur kıvamına gelene kadar yoğuralım. Yoğurma işlemi esnasında yanınızda bir kase içerisinde biraz su bulundurup arada elinizi ıslatırsanız bulgurlarınız daha güzel yoğrulacak, daha güzel yumuşayacaktır. Evet, köftemizi yeterince yoğurduktan sonra şöyle kenara aldık. Çalışırken yine elimizi ıslatarak çalışıyoruz. Çok fazla sulu değil ama köfteye de yapıştırmayacak kadar elimizi ıslatıyoruz. Köftemizden şöyle bir parça koparıyoruz. Ve yapacağımız köftelerin büyüklüğünde şeritler haline getirip bakın yine şu kadar ufak parçalar halinde kesip Elimizi bir iki kez sıktırarak parmaklarımızın arasında tepsimize bırakıyoruz. Bu yaptığımız şey daha sonra köfteleri yuvalamamızda bize büyük kolaylık sağlayacak. Evet, bütün köftelerimizi ufak ufak parçalara böldük. Şimdi yine elimizi biraz ıslatacağız. Ve köfteleri avucumuzun içinde ikişer, üçer tane ya da hiç yapamazsanız birer tane yuvalayacağız. Evet, bakın bu şekilde tam bir yuvarlak halini alana kadar köftelerimizi yuvaladık ve onları tepsimize ayrı bir yere koyuyoruz. Evet, bu biraz zahmetli bir iş olduğu için yakınınızdakilerden destek almayı unutmayın. Ne demişler? Bir elin sesi var, iki elin nesi var? Yok, iki elin nesi var, bir elin sesi. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evet, <laughs> tam olarak böyle. Bütün köftelerimizi yuvarladıktan sonra ocağımıza genişçe bir tencereye biraz su aldık ve kaynamasını bekledik. Şimdi köftelerimizi kaynar suyumuzun içine aktarıyoruz. Ve bu şekilde yaklaşık on beş dakika köftelerimiz yumuşayıp suyun üzerine çıkana kadar haşlıyoruz. Köftelerimiz kaynarken ocağa aldığımız ayrı bir tavaya yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz. Ve salçalarımızı biraz kavuruyoruz. Salçamızın çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine bir su bardağı domates püresi ekliyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Ve ardından bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar tuz ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Ocağımızın altını biraz kısıyoruz. Ve bu şekilde sosumuzu iki üç dakika kaynatıyoruz. Biraz çıksın. Evet, sosumuz kaynarken bu arada haşlanan köftelerimizi de süzerek ayrı bir kabın içine alıyoruz. Bakın çok güzel dağılmadan, bozulmadan pişti köftelerimiz. Ve artık hazırladığımız sosumuzla köftelerimizi buluşturabiliriz. Sosunu ilave ettiğimiz köftelerimizi sos her tarafına dağılacak şekilde güzelce karıştırıyoruz.
Evet ve köftemiz hazır. Artık servisini yapabiliriz. Evet, şimdi sıra geldi köftemizin servisine. Öncesinde köftemi servis tabağıma alıyorum. Daha sonra üzerine biraz süzme yoğurt ilave ediyorum. Ve biraz maydanoz serpiştirerek servisimi tamamlıyorum. Evet, şimdi işin en güzel kısmında tabii ki yemeğimizin tadına bakacağız. Öncesinde şöyle yakından da göstermek istiyorum. Köftelerim çok güzel dağılmadan gayet kıvamında pişti. Kesinlikle harika. Kesinlikle tavsiye ederim. Fellah köftesine biraz benzese de ufak tefek farklılıklarla değişik ve bir o kadar da lezzetli bir köfte. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram sayfamıza ve YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.